Üsküdar Belediyesi'yle konuştum.
Siz niye belediyeyi savunuyorsunuz ki?
Dediler ki hayır şundan konuştum.
Siz basın mensubusunuz.
Evet ben hayır kesinlikle öyle bir görev üstlenmedim zaten.
Belediyeyi savunma gibi bir göreviniz yok sizin. Siz belediye görevlisi değilsiniz.
Ama diyorum ki sizin burada bulunmanız insanları
Dolayısıyla burada belediyenin propagandasını yapmayın.
Peki, peki şunun cevabını verir misiniz kardeşim?
insanları geriyor. Siz mesela Üsküdar Belediyesi'yle
Gelecek bir şey yok.
Bir saniye.
konuştunuz mu?
Gelecek bir şey yok.
Konuştunuz mu
Üsküdar
Ben, ben Üsküdar
Üsküdar Belediyesi?
Belediyesi dün burada geldi, ben gördüm.
Belediye Meclis üyesiyim kardeşim.
Hayır mesela o kişinin e, sivil olan kişinin, yani
Kardeşim bakar mısın bir?
Evet.
bunu buradan ne olursa olsun kaldıracağız diyen kişinin
Evet. Evet. Evet.
Bir de
e, kendi görüşlerini yansıtmadığını, anlık olay gerginliği sebebiyle ağızdan çıkmış bir söz olduğunu söylediler.
kardeşim, kardeşim ben belediye meclis üyesiyim. Üsküdar Belediye Meclis üyesiyim ben.
Tamam.
Dün, dünkü verilen o zabıta komiserinin vermiş olduğu beyanatın üzerine buradaki vatandaşın hepsi tepki vermek üzere buraya geldi.
Hayır, ben ona bir şey demiyorum.
Böyle bir her ne sebep olur, özür diliyorum.
Zaten o belediye de o şeyin arkasında değil ki, o açıklamanın arkasında.
Her ne sebep olursa olsun bu da buradan kalkacak, neye sebep verilirse verilsin deyip de böyle bir beyanat üzerinden.
Hayır, hayır. İşte o söz, o söz anlık gerilim sebebiyle olmuş ve belediyenin görüşüne yansıtmıyormuş.
Peki o zaman gelip de sizin burada gelip de sizi ama ama gelip de gel, gelip
Hayır.
Biz niye basın mensubuyla tartışıyoruz?
Hocam ben şimdi tartış...
gelip de sizin buradan şimdi sizin burada bunu kaldıracağınıza inanıyor musunuz demek bu sizin yetkiniz değil.
Evet.
Belediye başkanı gelecek buraya diyecek ki kardeşim buradan bunu biz kaldırmayacağız diyecek, olay bitecek.
Ee,
Niye, niye basın mensubu geliyor
Siz değil. Bunun görevi
kesinlikle.
buna?
bunun görevi sizin değil. Siz sadece siz kamuyu, kamuoyunu farklı yönlendirmek üzere burada geliyorsunuz.
Tabii ki ama hayır, hayır. Olur mu?
Mikrofonu mikrofonu şu şekilde tutuyorsunuz.
Olayın başka. Mesela ben inanmıyorum yani bir belediyenin bu halk ekmek
Peki, peki vatandaşın inanabilmesi için, vatandaşın inanabilmesi için Hilmi Bey'in buraya gelip ben bunu buradan kaldırmıyorum demesi lazım.
İnşallah gelir. Bence de gelmeli.
Siz siz A Haber üzerinden bunu lütfen iletin kendilerine.
İnşallah gelir. Bence de gelmeli.
Tamam.
Ben de söyledim kendilerine.
Evet, buraya gelsin, vatandaşı rahatlatsın. Vatandaş burada on ekmek harcayan vatandaş var burada. on ekmek.
İnsanlar burada sıra bekliyor.
Günde bir liradan on lira kar ediyor.
Hayır, halk ekmeğin
Ben de
Onun için
gerek.
bu mahallede yaşıyorum. Ben de bu mahallede yaşıyorum. Ben de bu büfeden şikayetçi değilim.
Hayır.
Üsküdar Belediyesi de bunu kaldırmaya çalıştı mı?
Hayır.
Kandırmaya çalıştı.
Duydum, duydum, duydum.
Şimdi gelip burada algı yönetimi yapmaya gerek yok.
Duydum. Hayır,
Burada yaptığımız
Şunu çok merak. Oy
kesinlikle algı malgı
yayın.
almaya geldi mi vatandaşın yanındalar ama.
yapmıyor. Belediyeyle görüştüğüm kişiye dedim ki ya bu olmaması gerekirdi bu söz. Zaten bu bizim belediyemizin görüşünü yansıtmıyor dedi. Şimdi ben adama ne diyeyim?
ama onun için ne yapmak lazım? Bu nümayişi kaldırtmak için bir an önce bir an önce bu nümayişi kaldırmak için vatan başkanlıktan yetkili olarak birisi gelip buradan kardeşim rahat olun, herkes işine baksın.
Ben de söyledim. Ben de söyledim. Başkanlıkla
Bu zabıta gece gündüz burada bekliyor. Niye bekliyor? Bu vatandaşın bir lira avantaj sağlayabilmesi için.
Kesinlikle, ama ben diyorum ki sizin burada hani zabıta işte çakar lamba yanması insanları geriyor.
Onun için bunu niye, niye nasıl geliyor?
Böyle bir şey yok ki.
Dünkü zabıtanın söylemiş olduğu şey germiyor.
İşte hayır, o da geriyor.
Vatandaşın burada.
O da yanlış bir şey.
O zaman şöyle yapacaksınız. Bilinçli ve sorumlu gazetecilik olarak diyeceksiniz ki arkadaş buradaki bu mikrofonu tuttuğunuz zaman Hilmi Türkmen'in burada bu e, büfeyi kaldıracak mısına inanıyor musunuz diye sormayacaksınız.
Niye?
Hilmi Türkmen'e sesleneceksiniz buradan. Hilmi Türkmen gel buradan vatandaşı rahatlat diyeceksiniz. Bu mikrofonu buradan söyleyeceksiniz.
Röportaj yapın, o zaman inanırız.
Gelin gel buyur, buyursun bakayım.
Ee, hocam ben zaten muhatabıma bunu söyledim.
O arkadaşın tuzu kuru.
Tamam.
Tuzu kuru o yüzden.
Niye?
Tuzu kuru.
Ne, nereden biliyorsunuz tuzumun kuru olduğunu?
Belli ya belli.
Ya ben bir şey söyleyeyim.
Nereden biliyorsunuz?
Abi vatandaşın yanında olun.
Bence medyasın sen ne olacak yani?
Sizden ricam, sizden ricam vatandaşın yanında olun.
Bak bu kadar bugün iki günden beri bir tane insan siyaseten gelmiyor buraya.
Evet.
Sadece bir lira ekmeğinden avantaj yapmak için buraya geliyor.
Doğru.
Bu işin ekmeğin, ekmeğin siyaseti olmaz.
Hocam zaten vatandaşın ucuz ekmek almasına kimse karşı olamaz ki ya.
Tamam. Bu, o, bu, bu insanlar niye burada bu kadar toplandı o zaman?
Ya tamam da iki bin on dört şey iki bin yirmi birin başında bir karar alınmış. Bu karar Üsküdar Belediyesi'ne iletilmediği için hani başka bir problem var yani.
O zaman alınacak o zaman alınacak kararlar Üsküdar'da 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 yapılan o zaman o zaman o bak o
Hani hepsini siz karıştırıyorsunuz. Olmaz ki o zaman.
Neticede bunu Ben bir şey soracağım.
zaman bu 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 vatandaşın ekmeği. Bu vatandaşın ekmeği.
Evet, buna kimse karşı değil zaten.
Ben bir şey soracağım pardon. Bir saniye bir şey soracağım. Bir şey çok pardon.
Hayır, zaten kimse kalkmasını istemiyor hocam.
Beni dinler misiniz bir saniye? Beni, beni dinler misiniz?
Bu haberi yapmamızın sebebi de bu zaten.
Bir, bir, bir dakika çok pardon bir saniye bir dakika.
Dünkü konuşan kişi
İşte o e, bireysel bir açık, yani o anki sinir sebebiyle diyorlar. Bireysel bir açıklamaydı.
Öyle yap.
Peki
beş dakika önce burada çok güzel bir yayın yaptık. Yayınımızı dinleseydiniz siz bize bu şekilde bir yaklaşımda zaten bulunmazdınız, bu bir.
nasıl yaklaşımda bulduk gibi size kardeş?
Abi siz geliyorsunuz bak biz burada işimizi yaparken insanlar burada şu an bizi herkes,
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Mesela dünkü o açıklamanın gerilimi artırdığını da söyledik
buradaki herkes farklı bir şey yapıyor. Anladın mı? Başka bir amaç karşısında gelmiş
Kesin.
mesela.
gibi lanse ediyorsunuz.
Yanlış
Kesinlikle hayır.
Kendi videonda da var.
Sen yanlı yayın yapıyorsun.
Kendi çekici tabii ki.
Bak bunu ben yanlış, ben yapmadım bir şey.
Sen yanlı yayın yapıyorsun. Televizyonda biz her gün izliyoruz.
Şimdi vatandaşın vatandaşın bu tepkisine kimse bu tepkiyi ver demiyor size.
Amca ne alakası var?
Ben sadece şunu soruyorum.
Canlı yayın yapıyorsun.
Siz bu mikrofonu tutarken şu soruyu sordu beyefendi.
Abi biz insanlara da soracaktık.
Dedi yok hayır.
Siz burada izin vermediniz zaten.
Hayır hayır hayır. Bak kesinlikle.
Siz burada bak siz burada bizim röportaj yaparken kendi videonda da var müdahale oldunuz.
Şunu sorarsanız hayır. Hayır müdahale olmadım.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Sadece soruya soruya karşılık soruya karşılık şunu söyledim.
Ama
Abi o soruyu biz karşı
De,
şöyle bir beyefendi
tarafa soruyoruz.
dedi, diyorum ki ben size diyorum ki şunu şu, şu bu soru bu şekilde sorulmaz.
cevabını bir verseydi, hani bir verseydi.
Hilmi Türkmen'in bu büfeyi buradan kaldıracağına inanıyor musunuz diye soru.
Ya bundan daha doğal ne var?
Ama şöyle ama şunu söyle şunu söyleyeceksiniz.
İnanıyorum da diyebilirdi ama inanmıyorum dedi. İnanmıyorum dedi.
Sayın Hilmi Türkmen gelin buraya diyeceksiniz A Haber'den ki diyeceksiniz ki buraya gelin bu vatandaşı rahatlatın.
Ya şimdi benim hocam başkan şimdi Başkan Ekrem İmamoğlu'na, Başkan Ekrem İmamoğlu'na veya işte Hilmi Türkmen'e veya bir başka başkana bunu yap deme haddim mi benim?
Diyeceksiniz arkadaş biz bu büfeyi buradan kaldırmıyoruz derseniz olay biter.
Ben sadece ben muhatabıma mikrofon uzatırım, onun görüşlerini aktarırım, bu kadar yani.
Siz peki şunu, şunu sormanız ya buraya hayır bu bunu, bunun ne maksatla sorulduğunu anlayabilecek kapasitedeyiz.
Ben şu cevabı ver dedim mi ona? Hayır, ben sadece soru sordum ve cevap aldım. Evet, çünkü bunun gerilimi artırdığını düşünüyorum ben bir vatandaş olarak.
Kapasitedeyiz. Gerilimi arttıran peki dün siz kendi A Haberinizde zabıta memurunun yapmış olduğu beyanatı nasıl verdiniz?
Haberi izlemedim gerçekten.
İzlemediniz çünkü siz izlemediniz.
Videoyu izledim ama haberi izlemedim.
Yani anladınız mı? Yani böyle böyle sadece gelip de buradan bunu galip bu neden de oldu bu? Hilmi Bey tabii ama ben
Ben buraya bir elçi olarak falan gelmedim ki ama benim beyefendiye uzattığım mikrofona siz hayır diyemezsiniz. Ben mikrofon uzattım ve cevap verdi adam.
hayır demedik biz. Biz sadece şunu söyledik. Sorduğunuz sorunu yani Hilmi Türkmen'in buraya kaldı inanıyor musun?
Evet, kaldıracağını inanıyor musunuz?
Ben de dedim ki Hilmi Bey tamam.
Çünkü inanmıyorum dedi ve bu nöbet gereksiz oldu.
Ama inan İnanmıyorum
Gerilimi
Beyefendi ben de bir şey söyleyeyim mi?
demek yetecek mi size?
Bu yayın da çok gereksiz oldu. Nöbet gereksizse bu yayın da çok gereksiz oldu. Bundan emin olun. Yani Üsküdar Belediyesi'nin burada basın sözcüsü gibi davranmanıza gerek yok.
Yani
Hayır bana ne? Beni ilgilendirmez.
Tamam, size neyse o zaman.
Ben sadece
biz
Tamam,
bakın ben sadece
beyefendi şunu soruyorum.
size neyse o zaman.
ben sadece bir vatandaş olarak bu geri bakın o olur mu canım?
Size, ya A Haber'e insanlar artık güvenmiyor. Maalesef sıkıntı bu. A Haber'e güveniyor musunuz abi? A Haber'e güvenen bir insan var mı?
Olur mu? Ben A Haber'e sonuna kadar güveniyorum.
Ya sizin sizinle alakalı değil.
Benim benim kurumum.
Hayır, mesele sizin şahsınızla alakalı değil.
Benim kurumum ve ben A Haber'e sonuna kadar güveniyorum.
Kurumla alakalı.
Bakın yandaş olacak tabii.
Ya siz güvenebilirsiniz tabii.
Kime yandaş olacak? Erdoğan'a yandaş olacak. Türkiye'nin en iyi liderine yandaş olacak tabii.
Yok öyle bir şey.
Kime olacak?
Herkese
Burada beyefendi burada burada bir siyasi mesele yok.
Kime olacak? Tabii ki Erdoğan'a ya. Bu başka bir şey. Evet, bu siyasi bir şey. Ben
Bak bak.
Yanlışa yanlış diyeceksiniz.
bak bu siyasi
Burada burada
Burada gelip
beyefendiye ben siyasi bir cevap verdim.
vatan gazetecilik gazetecilik gazete, gazetecilik gazetecilik bir siyasi tamam.
Ama benim burada bulunmamın sebebi siyasi değil. Onu diyorum. Bakın bu siyasiydi. Ama o beyefendinin siyasi konu açması sebebiyleydi.
Ben de size diyorum ki gazetecilik vatandaşın yanında, vatandaşın yandaşı olacaksınız.
Ben de diyorum ki evet evet o yüzden ben de burada bakın ben, ben o yüzden o yüzden Halk Ekmek Büfesi'ni destekliyorum.
Birisinin yandaşı değil. Vatandaşın yandaşı olacaksınız. Gazetecilik demek vatandaşın yandaşı olmak demek.
Bakın evet o yüzden Halk Ekmek Büfesi'ni destekliyorum işte bunu söylüyorum.
Evet. Ben de diyorum ki siz de, de A Haber'in A Haber'in ben, ben, ben diyorum ki
Ve sizle röportaj yapmak istiyorum. Bakın sizle röportaj yapmak istiyorum. Hilmi Türkmen'e o çağrıyı buyurun siz yapın.
ben de diyorum ki A Haber olarak sorumlu gazetecilik ilkenize dayanarak deyin ki siz kendiniz deyin ki Hilmi Bey gelin buraya bu vatandaşı rahatlatın.
Evet. Bakın hocam ben de diyorum ki sizin, sizin sözünüzü aktarmam.
Deyin ki de, siz de A Haber olarak siz, ama siz, siz gelip diyorsunuz ki bu yani yönlendirecek bir soru olarak diyorsunuz ki Hilmi Türkmen'in bunu kaldıracağına inanıyor musunuz?
Evet bu vatandaşın ne düşündüğüyle alakalı.
Çünkü çünkü neden? Çünkü neden? Vatandaş burada o kadar büyük bir tepki verdi ki.
Peki sorun abi, inanıyor musunuz abi?
Ben
Üsküdar, Üsküdar bunu
Ne ifade?
inanıyorum onun için.
kaldırmak istemedi mi? Sorun abi.
Kaldırıyor.
Burayı kim kaldırmak istedi abi?
Gece saat onda
Burayı kaldırmak isteyen kim abi? Böyle sorsana abi.
gece saat onda ben buraya gelmek için
Vatandaş burada sor abi. Herkes...
Burayı kim kaldırmak istedi diye bir sorsana bak abi.
Yani ben de ben de bu mahallede oturuyorum.
Hocam o söz, o sözün zaten yanlış olduğunu belediyeyle
Biz buna şahidiz.
Ama yanlış dediğiniz kişi
görüştüğümde belediye söyledi.
Bu yanlışı kim yaptı abi? Bu yanlışı kim yaptı?
memuru.
İşte o e,
Üsküdar Belediye Zabıtası mı yaptı?
Ya
amiriymiş bilmiyorum.
Sorumlu amiri kim bunun? Sorumlu sorumlu kişisi kim?
Bilmiyorum.
Sorumlu kişisi Üsküdar Belediye Başkanı.
belediye başkanı
Kişilik aile var, yedi kişilik aile var.
Kesinlikle ben de sizinle aynı fikirdeyim.
Ekmek alamayan insanlar var. Askıda ekmek yapıyoruz. Şurada olsun bak teyzem ne diyor? Ben diyor yaşlıyım diyor. Ta ileride derede bir halk ekmek var. Bu yaşıyla bu haliyle gidip oradan ekmek almak istiyor.
Halini anlatıyor.
Şurada yolunun üstünde olsa o da faydalansa.
Bunu röportaj yapın.
Hanımefendi zaten Üsküdar Belediyesi kaldıracağını ifade etmemiş. Ben konuştuğum kişi sadece buradaki zabıta amiri
Nasıl ifade etmemiş abi ya? Bak şimdi müdahale ettim diyorsun ya.
Ben de yüz
zabıta
Güzel kardeşim nasıl müdahale?
elli üç beyaz masayı aradım, şikayet ettim.
Nasıl?
Üsküdar Belediyesi gelmiş zabıta kaldırmak istiyormuş.
şöyle za şöyle zabıta amiri o anki gerilimle
Neden kaldırın?
Evet.
Evet, burada biri bağırıyordu dün.
kaldıracağız demiş ama kişisel bir kişisel
Bunu bunu ya kişisel bir şey olur mu? Lütfen rica ediyorum yani lütfen.
belediyeyle öyle dedi. Ben şimdi ne diyeyim adamlara? Siz yalan mı
Ama ama siz bak ama ha
Şimdi beyefendi.
söylüyorsunuz diyeyim ya.
bak bak güzel güzel güzel
Beyan esastır ya. Ben size yalan söylüyorsunuz diyebilir miyim
Biz de zaten beyana göre davranıyoruz.
güzel kardeşim biz, siz de biz, sizin sıkıntı sıkıntı ne
Beyanı o kişinin. Bunu kaldıracağız diyor. Beyanı o.
İşte ben de diyorum ki
biliyor musunuz? Sıkıntı, özür diliyorum. Kimin ne yaptığı değil. Sizin gazetecilik sorumluluğunuz açısından taraf
Zabıta müdürü. Yani
tamam ben sizle röportaj yapmak istiyorum işte.
tutmadan yorum. Yani şunu şunu yapacaksınız. O günkü dünkü yapılan Üsküdar Belediyesi zabıtasının görevlilerinin kişisel bir e, beyanat diye söylemeyeceksiniz bunu. Üsküdar Belediyesi o kişisel bir beyanat olarak buraya gelebilir mi zabıtası? Hiç düşünebiliyor musunuz? Hiç aklınıza gelebilir mi böyle bir şey?
Bence şöyle yapalım. Hepimiz alkışlayalım. İyi ki gelmiş, iyi ki var.
Evet bence alkış.
Bence de çok güzel.
Ee, sizle de iki dakika röportajımızı yapalım.
Kaldırmak için de uğraşmayın.
O
Yok ben
Kolay gelsin.
çağrınızı yapın.
hayır ben o bu çağrıyı A Haber üzerinde yapmak istemiyorum.
Aa, yani ne oldu?
Neden?
Yapacaktık röportaj.
Neden? Çünkü sizin buraya iyi niyetli bir şekilde geldiğinizi düşünmüyorum.
Hayır, tam tersine ben bu ben bu nöbetin iyi niyetli olduğunu düşünüyorum.
Çünkü hayır, çünkü şu beyanatı verirseniz burada burada gelip de verilen beyanatın, dünkü zabıta arkadaşın verilen beyanatın kendi beyanatıdır dediğiniz anda gazetecilik ilkelerine, belediyenin elçisi misiniz siz?
Hayır, belediye bana bunu söyledi diyorum. Hayır ama bana söylediğini...
Belediye başkanı gelsin buraya.
Bakın siz de başka bir şey söylediniz değil mi?
Evet buyurun.
Ben diyebilir miyim? Bu beyefendi yalan söylüyor diyebilir miyim? Bana beyan esastır.
Ama siz bu be, siz, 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 siz bu beyanı burada, demek ki siz bu beyanı doğruluğuna ya da yanlışlığına bakmadan ilan edebilir misiniz?
Ben gazeteciyim. Adam bana böyle beyan ediyorsa ben bunu doğru kabul etmeliyim.
O zaman bunu yapıyorsunuz ama.
Hayır, öyle bir şey yapmadık. Ha, olur mu canım?
Tabii ki.
Ben beyefendiye siz inanıyor musunuz diye sordum sadece.
Gerçek kişiden duymak istiyoruz ama.
Bu ne, bu nasıl bir sorudur?
Nasıl?
Bu soru bir yönlendirerek sorusudur.
Ha,
Arkadaşımız sabahtan akşama kadar mikrofonlara beyanat veren bir arkadaşımız değil.
Ya bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Bakın asıl asıl
olabilir ama
Yani siz siz
siz soru yönlendirdiniz.
inanıyorum ya da inanmıyorum der.
siz, siz bir soruyu sorarak Hilmi Türkmen ismiyle
Bu kadar yani. Şimdi bir dakika. Siz bana iki dakikanızı ayıracak mısınız?
ayırmayacağım.
Aa, ne oldu? Hani röportaj yapacaktık.
Hayır. Hiç burada burada vatandaşıma, bu vatandaşın sorularını cevaplayacağım ben burada. A Haber'in A Haber'in A Haber'in yönlendirilmiş A Haber'in yönlendirilmiş bir sorulara cevap vermeyeceğim ben.
Ee, tamam. Ama vatandaşın şu an bir sorusu yok. Hayır, tamam yani yönlendirilmiş bir soru
Buradaki vatandaşla röportaj yap.
İşte.
değil ama ben sizle röportaj yapmak isterdim.
İlk cevabı ben veriyorum. Allah razı olsun.
Amin cümlesine.
Bu kadar.
Ben size ben sizle röportaj yapmak istedim.
Allah buraya kim getirdiyse
Habercilikte şöyle bir şey var diye düşünüyorum. En azından böyle beklerim. Vatandaşın niyetlerini aktarın. Sadece sorduğunuz sorularla
Hayır, bundan yana şüphe yok ki.
Abi az önce
tabii.
Kim ben burada halk ekmek büfesi istemiyorum diyebilir ki?
buna sen kendin izin vermedin. Özür dilerim, ben de sana şeyimi söyleyeyim.
Nasıl?
Sen buna izin vermedin.
Nasıl verdin?
Bağırdın, çağırdın.
Dokun. Hayır.
Bak bak
Bağırma çağırma yok.
Hayır.
kayıtlar bizi
Bağırma çağırma yok.
Hayır.
Hayır hayır.
Yani
kardeşim ne var?
Biz
çok fazla
Dokundun
Biz
soru sorduk.
mu?
burada
bağırmadı ama
Bağırma çağırma yok.
yok yok siz
müdahale etti.
Hayır.
Yani evet, müdahale ettiniz ama.
müdahale ettiniz. Burada
Ben soru sordum evet.
Nasıl?
Ben soru sordum.
insanlar bir şey
Ben ben
Ben
söyleyeceğim kardeşim,
Vat,
ben
sen bir
o an
soru sordum.
vatan, vatan, vatandaş, vatandaş.
dinlemeyi öğreneceksin mi? Sen hep konuşuyorsun ama hiç
Ben soru sordum.
ama o an röportaj
dinlemiyorsun bak. Bak
Neden biliyor musunuz?
devam ediyordu mesela.
hep, hep konuşuyorsun.
Çünkü aynı şeyleri duymaktan bıktık.
Bak sen kardeşim bu şu an buranın konusuyla alakalı bir durum mu?
O yüzden biz artık aynı şeyleri duymak istemiyoruz. Biz artık A Haber yalanlarını dinlemek istemiyoruz ya.
Değil. Ya Allah Allah.
Bu kadar basit ya.
Ben nesini dinlemek istemiyorum kardeşim.
Ya bu kadar basit. Dinlemek istemiyorsanız buyurun gidin.
Şarj olur. Ha, susarsan dinlemeyeceğim.
Ben bu mahallenin vatandaşıyım.
Ben işimi yapacağım, öyle gideceğim.
Ben bu mahallenin vatandaşıyım.
Tamam.
Mu- Allah Allah.
Dinlemek istemiyorsanız gidebilirsiniz. Bak bu kadar insan burada tepkili.
Ya
Doğru mu? Bu kadar insan burada tepkili yani.
kardeşim.
A Haber'e tepkili insanlar.
Abi izlemek bir bak tek güzel şansın var.
İnsanlar A Haber'e tepkili. Bunu anlamak lazım artık.
Elinde kumanda izlersin izlemezsin. Bu senin elinde olan bir şey.
Hocam bak, bak şimdi.
Ben sana izle diye bir e, tavır sergilemiyorum.
Bak tarafsız olsa izlersin izlemezsin.
Ya Allah Allah.
Tarafsız bir şey yok ki burada.
Sen farklı niyetli bir insansın.
Tarafsız bir şey yok ki burada.
Konuşmak isterseniz size röportajımızı
Tarafsız bir şey yok
Hayır canım.
yapalım.
ki burada.
Bak gerçekten farklı yerlere çekiyor artık.
Bir, bir kere bir kere in, in, insani olarak ben bir şey söyleyeyim.
Ya A Haber'in ne olduğunu insanlar biliyor.
Bir saniye, bir saniye.
Farklı bir...
Kardeşim röportaj
Özür, özür,
Bakın sizin
yapıyoruz.
hayır. Bir, bir şöyle bir şey.
kişinizle alakalı kesinlikle bir problem yok.
İnsani olarak, insani olarak şunu bir kere düşünün. Bir tane vatandaş bu konuyla alakalı sizinle beraber düşünüyor mu acaba?
Abi biz gel.
Allah'ım siz bizi ne
Kulaklığın
Bir dakika, iki,
biliyorsunuz? Siz nereden
var mı yanında abi?
iki, iki,
Yanında
biliyorsunuz ya?
iki, bir, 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 bir müsaade et.
kulaklığın var mı?
Bir,
Yanında
Siz bizim, siz
bir, bir, bir müsaade,
kulaklığın var mı?
bizimle ne?
bir, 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 bir müsaade et canım benim.
Sana yapmamam gereken bir şey yapacağım ve yaptığım yayının kaydını izleteceğim.
Bir müsaade et canım benim. Bir müsaade et, bir müsaade et.
Kulaklığınız var mı? Ama bak siz ön yargıyla davranıyorsunuz.
Bizim itirazımız ne biliyor musun? Bizim itirazımız burada direkt Hilmi Bey'in, Hilmi Bey'in, Hilmi Bey'in ismiyle mikrofonu uzatıyorsunuz.
Yani herkes biliyor bunu. Yalancı olduğu belli ya.
Diyorsunuz ki Hilmi Bey'in burayı kaldıracağına inanıyor musun? Bir saniye, özür diliyorum.
Ama bir şey, şunu diyorum. Biz o önce olayı anlattırdık.
Bir saniye müsaade. Tamam, onun için ve, ve, ve şunu diyorsunuz ve şunu diyorsunuz.
Beyefendi olayı anlattı.
Ve inanmıyorum dedi.
Dünkü gelen, dünkü gelen, dünkü gelen arkadaşların da kendi beyanatı diye bir savunmayla mış.
İnanmıyorum dedi. Beyanatıymış dedim.
İşte bunu ben de diyorum ki bir gazetecilik sorumlusu olarak bunu beyanatları sizin buralara ilan etmenize gerek yok.
Bana bunu belediye söyledi.
Ben de size şunu söylüyorum.
Hocam böyle bir başla. Siz bana böyle dememiştiniz dedim.
Gazetecilik, gazetecilik sorumlusu olarak bu kadar vatandaşın, tamam.
Ama ben beyanı esas kabul etmek zorundayım ya.
Buradaki vatandaşların beyanını da esas kabul edin. Bu vatandaş bu, bu vatandaş ne istiyor biliyor musun?
Evet, burası burası ihtiyaçmış. Evet, burası ihtiyaçmış.
Bu vatandaş ne istiyor biliyor musun? Hilmi Türkmen'in gelip buraya bununla alakalı bir tamam.
E bunu buyurun söyleyin dedim, söylemiyorsunuz.
Siz bunu gazetecilik sorumluluğunuzda kendini söyleyebilirsiniz. Vatandaşın sesi. Vatandaşın sesini A Haber'den iletin Hilmi Türkmen'e. Bu kadar basit.
Ben diyorum ki bunu e, inkar edebilir mi kimse ya?
Ya bu, bu tartışma bir yere varmayacak başkanım.
Tabii ki. Hayır, bence varacak ama şöyle.
Yani tartışma bir yere varmayacak.
Ben beyefendiye dedim ki bana bir iki dakikanızı ayırın. Hilmi Türkmen'e seslenin ve ben de merkeze geçeyim bu
Evet.
Ben Hilmi Türkmen, ben, ben Hilmi Bey'e belediye meclis
görüntü. Ne var bu?
Hilmi Türkmen
üyesi olarak her türlü ulaşırım. A Haber'den ulaşmam ben Hilmi Türkmen'e.
Tamam ama şöyle.
Ben ben Hilmi Türkmen'e ben Hilmi Türkmen'e her türlü her türlü zaten kendi kurumsal olarak kendisine ulaşırım.
Hilmi Türkmen zabıtalarını göndererek yapacağını yaptı zaten. Zaten zabıtalarını göndererek yapacağını yaptı Hilmi Türkmen.
Bunu A Haber üzerinden bir beyanat vermeye durumda değilim ben.
Ama şöyle, eğer İ B B'de alınan o karar Üsküdar Belediyesi'ne iletilseymiş zaten bu
Siz de konuşabilirsiniz.
Üsküdar Belediyesi bunu kaldırmak istedi ya büfeyi.
gerilim olmayacakmış.
Buradaki buradaki mesele dünkü zabıta arkadaşlarım buraya gelip burada böyle çok üst perdeden neye sebep olursa olsun ben bunu
Bilmiyoruz niye.
İşte bu, bu hatalı bir şey.
kaldıracağım demesidir.
Bu yanlış bir şey.
Mesele budur.
Bu yanlış, bu yanlış bir şey.
Bunu tartışacaksın. Yoksa baş, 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 başka türlü bir mesele değildir bu.
Bakın bu yanlış bir şey diyorum. Bu yanlış bir şey ve yayında da ben bunu söyledim zaten.
Onun için de bu kadar bu işlerin uzamamasından dolayı da Hilmi Bey madem böyle bir beyanatı var çıkacaktı. Buraya da gelmesine gerek yok. Televizyonlardan, kendi kanalınızdan arkadaşlar Bulgurlu halkı, Üsküdar halkı sizin gönlünüz rahat olsun. Ben de buraya zabıtayla alakalı bir müdahale yapmayacağım demesi bitirecekti işi.
Evet.
Efendim ben dün sosyal medyadan buradaki halk ekmeğinin kaldırılacağı yönünde bir video izledim. Ve oradaki bir şahsın, işte sonradan öğrendiğim kadarıyla Üsküdar Belediyesi zabıta amiri olduğunu öğrendim. Ne pahasına olursa olsun bu büfeyi buradan kaldıracağını duyduğum an gerçekten beynimden vurulmuşa döndüm. Çünkü bir belediye hizmet, hizmet için mi vardır, engel için mi vardır? Ya tabii ki hizmet için vardır. Yazık günah yani. Ama tabii canım, tabii canım.
Siz büfeyi destekliyorsunuz. Burada olmasını istiyorsunuz. Tamam.
Ya bu, bu hizmettir.
Tamam, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Sizle de konuşalım.
Bu bir hizmet.
Buyurun.
Bu bir hizmettir ya.
Abi siz ihtiyaç mı?
İhtiyaç.
Tamam.
Burada adam iki buçuk üç milyar maaş alıyor. Bir ekmek alamıyor ya. Fırına gidip ev ekmek alamıyor. Geliyor buradan alıyor. Başka nereden alacak? Parası olmayınca nereden alacak?
Ben destekliyorum diyorsunuz.
Destekliyorum abi.
Tamam. Başka konuşmak isteyen var mı?
Destek.
Ne, neyi desteklediğinizi de söyleyeyim.
Buyurun amca.
Montajda, montajda gitmesin.
Halk, halk.
Yani.
Neyi
Buyurun.
Merhaba.
desteklediğinizi
Merhaba.
Bu çok iyi oldu. Ben de bunu destekliyorum.
Bunu izleyecek miyiz yani şimdi abi?
Yani.
Bu şey belediye bakıyor.
Bakacağız.
Buraya kaldırmadan bu güzel kaldırıyor.
Bu akşam ilk, ilk defa haberi izleyeceğim.
Bir şey bunu alıyoruz biz hep.
Dur bakalım çıkacak mı?
Bunu alıyoruz. Tek aşağılar aşağı gelmiyor araba.
Yarın akşam fark etmez. A haberi
Tamam.
Çok iyi oldu.
Tamam mı hocam?
izleyeceğim, bakacağım verecek mi? Tamam.
Ee, dediğim gibi